Abla? Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Osman gitti. Beni boşayacakmış.
Ablacığım benim. Canım benim. Tamam ablacığım ağla.
Ay vallahi çok üzüldüm. Niye böyle bu çocuk? Ha niye hiç akıllanmıyor?
Vallahi işte anlattığım gibi durum.
Parla iyi sıyırdı paçayı. Benden akıllı çıktı, çabuk uyandı. Kırk defa söyledim bundan adam olmaz diye.
Defne kim bilir nasıldır? Kuzum benim. Her şey üst üste geldi. Önce babası, şimdi abi. Bir de yakınlar onlar birbirlerine. Hay Allah ya.
Perişan oldu, ne yapsın? E, Merdan dede de öyle.
Ceylin. Kızım sen merak etme. Ben ilgilenirim onlarla. Yani aklın kalmasın elimden geldiği kadar.
Çok iyi olur anneciğim. Çok sağ ol. Neyse ben Mercan'ı alıp çıkayım. Ee, abla bak istersen Elif bizde kalabilir bir süre. Çünkü sürekli Osman'ı soracak.
Akıllıdır benim kızım. Ben anlatırım anlar.
Sen bilirsin ama bu tarz şeyler öyle pat diye söylenmemeli. İstersen profesyonel bir destek alalım ha?
Ay bırak Ceylin ya. Deli saçması yeni moda şeyler. Yani kızıma ne anlatacağım başkası mı söyleyecek bana oturduğu yerden? Öf.
Tamam sustum. Hadi diyen gitti. Mercan hadi kızım gidiyoruz. Bir saniye aşkım.
Anne, Osman abi gitti mi?
Sana kim söyledi?
Elif görmüş, çantasını alıp gitti dedi. Çok ağladı Elif.
Üzüldün mü sen kuzum? Bazen yetişkinler arasında böyle olur. Tamam mı? Sen düşünme bunları. Üzülme sen. Hadi gel bakalım.
Evi ne zaman süsleyeceğiz?
Ben diyorum ki acaba biz parti evi gibi bir yer mi tutsak? Neden? Çünkü evde insanları çağırsak biraz sıkışık olacak. E bahçede soğuk. Hem bir sürü oyuncak var.
Başka oyuncaklar mı?
Evet, başka oyuncaklar. Hatta pinyata bile var.
Vurunca şeker çıkandan mı?
Hı hı, aynen o.
Sude'nin doğum gününde de vardı.
Baban da bayılacak bu fikre.
Pasta da olacak değil mi? Babam alacağız dedi.
Demek pasta da olacak. Tabii ki pasta olacak. Hiç pastasız doğum günü olur mu? Peki. Söyle bakalım. Neli pasta olsun? Ya da dur bakalım. Söylemek ister misin yoksa sürpriz mi olsun?
Hmm, düşünüyorum. Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun, biraz zor olacak benim için. Acaba senin gibi çilekli, oh çikolatalı mı olsun? Senin gibi hmm, muzlu çikolatalı mı olsun? Nasıl olsun? Nasıl yapayım ben bunu ya? Söyle bakalım. Hı?
Ben doydum.
Tamam. Elleri unutma, eller yıkanacak.
Tamam.
Yedi mi?
Yedi yedi.
Tam şuraları toparlayalım.
Kapakları ne yaptın?
Önünde Ilgaz.
Gözümün önünü görmüyorum resmen.
Derneğe gittiniz sanırım.
Evet, dün akşam baskın yaptık derneğe.
Ne buldunuz?
Bayağı bir kayıt tutmuşlar. Bakkal defteri gibi kasadan çıktı hepsi.
Ne var içinde?
İşte kim için ne yaptılarsa hepsi var. Tarihler, isimler. İlginç bir sistem kurmuşlar. Karşılığında yapılanların da hepsi var. Bayağı bir ifade alır, geçmişe dönük suç dosyası oluştururuz gibi duruyor.
İyi misin? Yerine gelmedi değil mi?
Yok gelmedi. Şey, ay, bir anda kaydı ya.
Tamam tamam bırak sen bırak hallederim ben. Ya bırak tamam.
Tamam.
Al bakalım şöyle giyelim. Hı hı. Aferin prenses.
Eğlence merkezinde yapacağız değil mi anne?
Eğer baban okey derse orada yapacağız.
Şu parti yerleri gibi bir şey mi?
Ee, evet yani evde sıkışmayalım dedim. Hem bahçede soğuk olur. O yüzden parti evinde yapalım. Daha çok eğleniriz diye düşündük biz.
Bana uyar.
Harika. O zaman şimdi arıyorum. Pazar gününü ayarlıyorum.
Palyaço olmasın mı?
Olmasın mı?
Olmasın mı?
Neden?
Biraz korkuyorum.
Bu senin partin prenses. Palyaçolar asla giremez.
Elif'e haber verebilir miyim?
Hadi ver. Ama dikkat et tamam mı merdivenlerde?
Tamam.
Çantanı da al ya da ben alırım çantanı. Hadi sen git sen git. Ne alacağız?
Hiçbir fikrim yok. Sen git istersen ben kızları alıp götürürüm.
Adliyede odamda bekliyorum.
Çınar gelecek merak etme.
Dün gece niye izin aldığını biliyorum. Benim temiz kalpli sevgilim.
Günaydın. Günaydın kızlar.
Teyze, günaydın.
Günaydın parlak kuş, ne haber?
İyi, sen?
İyi işte.
Ee, bu okulla ilgili bütün bilgileri topladık. Yemekhane, tadilat falan bütün hepsini raporladık. Hepsi tamam.
Harika.
Ee, velilerle de görüştük. Onlarla da bir toplantı düzenleyeceğiz. Bir de onları dinleyelim bakalım.
Tamam canım, sen derleyip toplayıp sonra bana getirir misin? Ben öyle devralayım.
Veririm tabii ki, tamam. Ee, teyze sormaya çok korkuyorum ama... Çınar nasıl? İyi mi?
İyi değil tabii ki.
Ne olacak peki sence sonuç? Tutuklu yargı mı?
Muhtemelen öyle olacak gibi görünüyor. Yani bugün vereceği ifadeye bağlı ama...
Anladım.
Dernekteki her şeye el koymuşlar. Bir defter varmış, kayıt tutulmuş. Ilgaz'ın bulması an meselesi. Hatta İclal'in. Artık zil takıp oynar. Gıcık. Of ya ben bu durumdan kurtulamayacağım galiba. Hayır ceza alsam da yatmam ama dediğin gibi. Mesleğe bay bay.
Belki de o hatıra defterinde sen yoksundur canım.
Ne bu? Umucu modun mu açıldı? Daha dün bık bıklanıyordun.
Şansımıza güveneceğiz. Artık kader ne yazdıysa. Gel.
Ceylin Hanım, Savcı Efe Bey geldi. Odanıza aldım.
Parlakuş. Şimdi söyleyeceksin. Oo Efe Savcım. Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni bizim ofise? Otursana. Kahve.
Beni kullandın. Biliyordun değil mi?
Bak ben böyle olacağını gerçekten bilmiyordum. Altından bunun çıkacağını bilseydim seni asla karıştırmazdım.
Şu an iki dosyanın da aranılan baş şüphelisi Çınar ve ben senin onu bulmana yardım ettim.
Bu olayın buraya taşınacağını bilmiyordum Efe Savcım.
Sayemde buldun. Nerede peki şimdi Çınar? Kaçtı değil mi?
Hayır.
Senin yüzünden bir suçlunun kaçmasına yardım ettim Ceylin.
Hayır kaçmadı. Adliyeye gidiyor şimdi, teslim olacak.
Çok güzel. Olayı istediğiniz gibi yönettiniz benim yardımımla. Bu da bir suç. Her türlü elimi kirlettin Ceylin. Ve bunu bana fikrimi bile sormadan yaptın. Bak, sen belki buraya kolay geldin. Ama ben çok çalıştım, çok emek verdim ve ben bunu kimsem olmadan yaptım. Ben mesleğimi kaybedersem benim elimde hiçbir şey kalmaz. Bir daha sakın beni böyle bir şeye alet etme.
Efe.
Ceylin'cim bunları duyman gerek. Başla Özgeciğim, başından başla.
Hiç uyumadım bulacağım diye, o yüzden cümleleri toparlayamazsam kusura bakmayın.
Ne oluyor ya?
Neler olmuyor ki dinle bak.
Daha demin de dediğim gibi e, bu İclal'den sizin hakkınızda Bora'dan defalarca bilgi talebinde bulunmuş. Böyle gizliden gizliye de bir soruşturma falan yürütüyormuş.
Diplomamın peşinde.
Evet, sahte olduğunu iddia etmiş. Aslında hiç mezun olmadığınızda.
Boşa çaba. Sonuç var mı? Asla. Çünkü düpedüz iftira. Niye gülüyorsun?
Şey, e, bence de boşa çaba çünkü biz Ilgaz'la denedik ve olmamıştı.
Rica ederim Ceylin, eski defterler ikimiz için de kabarık. Ya bir mesnetsiz dedikodu nerelere geldi bak.
Dedikodu.
Evet. Burada çözülemeyen soru şu. Neden? Bu İclal Savcı'nın benimle derdi ne?
Onu bulamadım maalesef. Ama araştırıyorum. Ee, bu kısım da sizi ilgilendiriyor. Daha doğrusu Ilgaz Savcımı. Ilgaz Savcımın Bitlis'e ilk gittiğinde aldığı dosya İclal Savcı'nın babasının ölümü. İclal Savcı bir dosya alıyor, bir düşman aile ediniyor. Öyle ki bu aile İclal Savcı'nın babasını öldürüyor.
İclal Savcı'nın babası.
Evet. Dosyayı devralan Ilgaz Savcım bu aileyi yakalamak için bir baskın düzenliyor. Bir düğüne. Düğünde de yaralanıyor. Ama İclal Savcı'nın babasını öldüren damat kaçmayı başarıyor.
Kim vurmuş peki Ilgaz'ı?
Ee, tespit edilememiş. Evet, bir çatışma olmuş. Yakalanamayan damat diye de yorumlanmış. Ee, ama damat kaçarken silahı da yanında götürdüğü için fişekler arasında herhangi bir eşleştirme yapılamamış.
İclal Savcı baskında mıymış peki?
Yok değil. Ee, o dönemin başsavcısı uzaklaştırmış kendisini dosyadan.
Laçin teyze arıyor.
Ha, adliyeye geçiyorlar o zaman.
Laçin teyze? Tamam, tamam geliyoruz biz de.
Hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Özgeciğim sağ ol.
Çok sağ ol Özgeciğim.
Ne demek?
Ilgaz'ı vuran İclal. Belli ki bunu saklamışlar.
Ama neden?
İclal Hanım olmaması gereken bir yerdeymiş. Kadın mesleğinden olmasın diye de Ilgaz dilini değiştirmiş. Yani benim kayırmam, asla kayırmam diyen kocam zamanında bunu yapmış.
<laughs> Sen buna mı kızdın? Yoksa olayın öznesi İclal'e mi takıldın?
Sana kızdım neden anlamadın acaba diye. Allah Allah. Beni zerre ilgilendirmiyor İclal'le geçmişi. Hem ben kocama güveniyorum. Öyle bir şey olsa hissederdim zaten. Yani şimdi durup Ilgaz'ı geçmişi yüzünden yargılayamam. O gün attığı adımlar sayesinde ben şu an kocama aşığım. Benim takıldığım dürüstlük abidesi kocamın içindeki kırıklar. Ve bir şey söyleyeyim mi? Aşırı hoşuma gitti. Çünkü Ilgaz bir insan ve insan hata yapar. Resmen eşitlendik.
Gerçekten değişik birisin Ceylin.
İyi ki değişik biriyim. Allah'ım iyi ki varım. Ay kendimi çok seviyorum.
Hadi kolay gelsin.
Gelmişler işte.
İyi misin?
Değilim. Defne geldi, mahvetti beni.
Bunu da atlatacağız sevgilim.
Umarım.
Pardon savcım. Yalnızsınız sandım.
Önemli değil. Çınar şimdi hanginize ifade verecek önce?
İkimiz de bakıyoruz iki dosyaya da. Savcım uygun görürseniz Yekta Bey de gelsin.
Hayır. Gerçek bir avukatı tercih ederim. Ceylin Hanım bize eşlik etsin.
O da büyük. Bence hepimize yer var. Yekta. Çınar.
Kalem memuru kim eşlik edecek bize? Eda Hanım malum. Usulsüzlükten dolayı görevden alındı.
Müsaadenizle.
Zahmet olmasın size.
Yok, hiç sorun değil savcım.
Buyurun oturabilirsiniz.
Yetişemedik ya. Almışlar içeri. Ne yapalım şimdi, bekleyelim mi?
Ya Parla kusura bakma da. Bu nasıl bir bağ kesiş ya? Ya Çınar ölmedi, sen farkında mısın? Neyin yok sayması bu?
Sana asla anlam vermemi bekleme. Niye biliyor musun? Çünkü ben veremem. Ben bir Efe'nin yanına gidiyorum. Sen biraz takıl.
Ben ne ilacı alırken ne de o adamın peşinde yakalamaya çalışırken bunların Kadir'e giden bir yol olduğunu bilmiyordum. Sonra yani gözün aydın dediklerinde ben anladım ama iş işten geçmişti o zaman. Sonra tehdit ettiler beni. Yani hani sen istedin biz de yaptık gibi. Ellerinde görüntüm de vardı. Ölsün dediğim. Sıkışmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra abinin dosyasında bir gizli tanık var. Git onu al gel dediler. Ben önce kabul etmedim. Ama sonra kurtulmak için çocuğu öldüreceklerini de bilmiyordum. Neyse. Sonra geldim adliyeye. Abimin odasına girdim. Aldım ismi. Gittim söyledim. Çektim kapıyı çıktım.
Onlar da gitmene izin verdi ha?
Yani an- anlaşmamız böyleydi.
Ben doğru mu anlıyorum Çınar? Ilgaz savcım da yardımcı olursa sevinirim. Olayların oluş şekliyle ilgili bir itirazın yok. Biz ne biliyorsak o oldu diyorsun. Kabul ediyorsun.
Evet.
Ama niyetim o değildi diyorsun.
Evet.
Niyet dediğin insanın içindedir Çınar. Bir tek kendi bilir. Nasıl ispatlayacağız?
Savcım, müvekkilimiz samimiyetle ikrarda bulunuyor. Söyledikleri bilgiler soruşturmanın ilerlemesi için son derece kıymetli.
Ben avukat hanımla muhatap oluyorum.
Sizin baktığınız yerden öyle görünüyor olabilir. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki genelde gerçekler ayrıntılarda gizlidir. O kadar kişiyi gözaltına aldınız. Hepsini sorgulayacaksınız. Ben eminim ki Çınar'ın Kadir Adarlı olayında masum olduğu ortaya çıkacaktır.
Ama bu abisinin odasına girip de örgüt adına bilgi sızdırdığı gerçeğini değiştirmiyor.
Müsaadenizle biz onu baş başa müzakere ederiz savcım. Çınar. Çınar. Bu şahsı tanıyor musun?
Evet. O da dernekteydi. Ya ben derneğin iç yüzünü öğrenince git demiştim ona ama galiba gitmemiş.
Adı?
Dilan. İyi ama soyadını bilmiyorum.
Dün ele geçirdiklerimizin arasında böyle bir şahıs yoktu.
Orada kalıyordu.
Demek ki kaçmış.
Benim dosyadan ismi almasıyla ilgili soracağım bir soru yok. Kendisi de yaptığını kabul ediyor.
Benim de başka bir sorum yok şimdilik.
Çınar Kaya, şu andan itibaren gözaltındasın. Sulh cezaya sevk edileceksin tutuklanman talebiyle. Ben bir memur çağırayım.
Tamam baba, tamam. Haber veririm. Pislik Kubi ya. Görev taktı, aklı burada kaldı.
Tuğçe. Çınar sulh cezaya sevk edilecek. Şu an gözaltında, teslim ol. Başka birini çağırayım mı?
Yok, yok savcım yaparım. Çınar Bey, dışarı alalım mı sizi?
Olur.
Savcım, biz direkt çıkalım mı sulh cezaya?
Çıkın. Çınar. Affet beni olur mu? Affet.
Ceylin hadi.
Abi. Gelmeyin.
Çınar saçmalama.
Abi. Birazcık seviyorsanız kimse gelmesin. Daha kötü olacak. Daha zor olacak.
Hadi Efe.
Gelmeyin dedi.
Başlarım onun tribine soran mı var? Hadi gel.